Kartal Sabiha Gökçen Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde Moda Tasarım Teknolojileri Alanı. Moda ve hazır giyim sektörü, üretim ve istihdamdaki büyük ağırlığıyla Türkiye ekonomisinin lokomotif sektörlerinden biri konumundadır. Sektör yapısı itibariyle on binlerce iş yerinde yüz binlerce kişiye istihdam sağlamaktadır. Alanımız geçmişten günümüze insanların ihtiyaçları doğrultusunda hizmet vermiştir. Koronavirüs sebebiyle de zor zamanlar geçirdiğimiz şu günlerde giyim alanında hizmet veren işletmeler ve elbette ki meslek liselerimiz insanların virüs yayılımından korunmalarını sağlamak için maske üretimi yaparak çalışmaya devam ettiler. Gururla söylüyoruz ki bu zor günlerde alanımız da ülkenin, insanların ihtiyacı olan sağlık malzemelerini üretebilmek için çalışmaya devam etmektedir. Alanımızın amacı sektörün ihtiyaçları, bilimsel ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda gerekli olan mesleki yeterlilikleri kazanmış, nitelikli meslek elemanlarını tüm bilgimizi ve tecrübemizi kullanarak yetiştirmektir. Okulumuzda modelistik dalında eğitim verilmektedir. İşleyen, çalışan bir alan olan moda tasarım teknolojileri bölümümüze gelen öğrenciler, onuncu sınıfta tasarım ve çizim becerilerini, giysi teknik çizimleri, kalıp becerilerini, kalıp hazırlama teknikleri, üretim becerilerini ise uygulama teknikleri dersiyle kazanmaktadırlar. on birinci sınıfa geçen öğrencilerimiz alanda daha da yoğunlaşarak giysi kalıpları, giysi üretimi, tasarım ve model araştırmaları, temel tasarım ve bilgisayar destekli kalıp hazırlama derslerini almaktadırlar. Dikkatinize sunmak istediğimiz önemli bir husus da bilgisayar destekli kalıp hazırlama derslerimiz sektörde aktif olarak kullanılan ASIS sisteminin kullanıldığı yeni bilgisayarlarımızda işlenecektir. Öğrencilerimizin gelişimleri çok boyutlu alan derslerinin yanında mesleki gelişimlerine katkı sağlayacakları dinamik etkinliklerle de desteklenmektedir. TÜBİTAK dört bin altı Bilim Projesi gibi birçok projede öğrencilerimiz yer almıştır. Alanında uzman akademisyenler, ünlü modacılar ve stilistlerle öğrencilerimizi buluşturduğumuz atölye çalışmaları gerçekleştirilmiştir. Giyimde İnovasyon Projesi ile üç öğretmenimizin gözetiminde on altı öğrencimiz on beş gün Viyana'da staj eğitimi görmüştür. Moda Tasarım Teknolojisi alanı olarak Kartal Sabiha Gökçen Mesleki Teknik Anadolu Lisesi çatısı altında gelişmeye, üretmeye ve bilgilerini aktarmaya gönül vermiş öğretmenlerimiz ve kıymetli öğrencilerimizle bir aile gibiyiz. Moda, tekstil, giyim alanlarından en az birine ilgili olduğunu ve bu alanda eğitim alarak geleceğine yön vermek istediğini düşünüyorsan seni de aramızda görmekten mutluluk duyarız.